Gerek yok. Hadi bakalım. Üçüncü bölüm başlıyor. Üçüncü bölümde neler olacak? Yapıştıralım, yardırmaya doğru gidiyoruz. Midem kendini sindiriyor. Benimki de biraz öyle. <laughs> Ben de şu an bak sesimin kısılması, halsizlik falan hepsi açlıktan meydana gelen şeyler. Neyse. Şimdi Darkest Dungeon sarmaya başladı bu arada.
Pace out the halls of your lineage once familiar, now foreign.
Stratejik olarak. Hadi gidelim. Scoutladık bu arada. Tamam. Görev neydi bu arada? %90'ını şey yap diyor. Yani şuraya gelip şunu alıp sonra burayı böyle bir full tur dönüp gidebiliriz. Okey. Tamam. Karşıma ne çıkarsa patates etmeye girdim buraya. Hadi bakalım. Kleptoman mıydı lan bu? Çalmaz değil mi? 500 gold tertemiz. Yemeğin parası çıktı. Tuzak muzak var mı diye bakıyorum bir yandan da. 70'e düştü. Radiant olsun abi. Hadi bakalım. Bir tık sol yapacağım. Soldan geri dönüp şurayı şöyle tamamlayacağım. Rotamız bu. Şöyle git, geri dön. Şuradan şöyle devam et. Hadi bakalım. Let me investigate. Senso. Geri zekalı. Ne aldı bu kendine şimdi? Hangi hastalığı aldı bu anlaşıldı. Eksi 120 damage. Geri zekalı ya. Paracıydı ya bu. Ben alayım, ben alayım dedi. Çocuğu. Şerefsiz. Sürpriz mi yedik bir de? Oh, 17 stres çok iyi gerçekten. Şimdi sen bir Grappling Blast'la gir bakayım. 12 hasar vurduk toplamda, gayet iyi. Sıkıntı yok. Şimdi ben bu kardeşimizi birazcık çözmek istiyorum. Bufflıyor. Mark target force ally by. Aynı zamanda da şey, kendini mi guardlatıyor bu gazele? İlginçmiş. Şimdi burada bunun hasarının %15 daha fazla olması lazım. Bakalım Illumination ne kadar vuracak? 2. Harika vurdu. O zaman kardeşim, sen kendine bir withstand at. Sana vursunlar. Marklısın zaten. Ayı gibi, tank gibi duruyorsun önde. Ama Volvox'a vurmayı tercih ediyor yine iskelet. İlginç. Hasar yememesi lazım ya Gazel'in şu an. Hasar yememesi lazım yani. Ayı gibi durması lazım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Lan nasıl? O Kukri'si varmış elinde. Kukri severim bu arada. Bir Team Heal basalım. Team Heal basmadım. Divine Grace bastım. Farkındayım. Sıkıntı yok. Şimdi Grappling'le ölmesi lazım bunların.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Tamam. Şimdi şuradan bir acaba bir dakika ya. Clear all power. Oo.
Corpse'ların hepsini temizleyecek şimdi. Öne getirdi bunu. Güzel skillmiş. Bak yeni fark ettim ben bunu. O zaman bir bleed vur da. Lan nasıl dodge'luyor her şeyi? Nasıl dodge'luyor? Üzüyorsun beni ya. Oğlum 13 dodge'u varmış bu herifin. Ama bunu yeme... Oh.
Executed with impunity.
Executed with impunity.
As victories mount, so too will resistance.
Güzel fight'tı kardeşler. Ekip iyi çalışıyor ha. Ekip iyi çalışıyor. Şimdi geri döneceğim. Sonra şu aşağıdan şöyle yukarıya doğru gideceğiz. Stres seviyeleri artmaya başladı. Bunu zaten almıştı az önce. Pis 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 pis. Gir bakalım. Oyunda sürekli randomize bir şeyler olması güzel ama bazen RNG senden yana olmuyor. RNG senden yana olmadığı için de böyle garip kötü anlarla karşılaşabiliyorsun. Ama strateji çok önemli. Herkese yedir yemeğini. Bir de meşale yakalım. Bundan bir şey çıkar mı? Stash loot.
Packs laden with loot are often low on supplies.
Güzel. 10x çıktı. 500 gold. İyi para kazanıyoruz ha. Para açısından bu arada güzel gittim. Arkadaki evet. Ama işe yarıyor. Arkadaki hırsız da MTF. Team'le gideriz de ara ara dinlendirmek gerekiyor ya takımlara. Çünkü şey oluyorlar biliyorsun. Stres seviyeleri artıyor. Mesela diğer oyun Tiny Z'yi sokamayacağım. Yeni bir healer şey yapmam lazım. Aşağıdan gideceğiz. Şurada bir tuzak var bu arada. Burada bir Cryo ve fight var. Tamam, şu aşağıdan gideceğiz. Cryo'dan ne çıkacak? Şu mu atlar acaba? Merak ettim. Atlamadı. Range skill'leri %10 damage. Oğlum karşıma Beast gelse bak %10 damage range. Şununla vuracağım için range bu. %10 oradan. Beast gelse %15 buradan. Bir de kovda olduğumuz için bir %15 daha. Yani tam %40 artı atak vuracak. Ayı gibi iyi oldu bu. Bayağı iyi oldu. Yalnız nasıl surprise oldular? Ben anlamadım. Ben ışık kötü durumda. Bir grappling'le başlayalım mı? Yoksa şuna bir bleed koyup hangisini canım? Çok ona bleed vurayım. Şuna bleed vurayım ben. Tamam, bu Allah'ından buldu zaten şimdi. Şimdi 3 katı crit vuruyormuş. Buff bu. Ben bu Antiquarian'la çok oynamadım daha önce. Mark target. Force guard ally by buff target. Bence bir atak yapalım ya. Şu arkadakini özellikle. Çok da bir şey değilmiş.
3 vurdu, güzel. Bak, Illumination için 3 kabul ederim. Şimdi sen şunu da aradan çıkar. Güzel gidiyor ekip. Keşke Bleed yese bu. %200 ama Bleed şeyi var. Resistance'ı var maalesef. Bir Bleed yedik. Sıkıntı yok. Onun bir Bleed'inden bir şey olmaz. Güzel dodge'ladı. Güzel dodge'ladı. Gober beyler, aynen. Sıkıntı yok. Çözeriz bunu. Bu noktada hiçbir sıkıntı yok şu an. Ne yapıyorum? Grappling hook. Şey shot.
Their formation is maintain the offensive.
Double kill. <clears throat> Sana da bir bleed vursaymışım zamanında, şimdi sen de GG'ydin. Şimdi purge atalım. Purge attım, bütün şeyler, cesetler gitti zaten. Güzel. Kıps. Sen bir party heal bas bakayım. Herkes heal'lansın. Sonra sen de şuna bir bakayım, başka atabileceğimiz bir şey. Tamam. Dodge'latma. Tek at, tamam mı?
Continue the onslaught.
Muhteşem.
Destroy them all.
1250 gold. Güzel. Güzel. Senin bir heal bakayım. 2 hasar yiyeceksin. Yeme bence. Bandaj kullanalım. 4 tane meşalem kaldı. Güzel. Sıkıntı yok. Güzel gidiyoruz ha. Team güzel. Hoşuna gitti mi? Benim de hoşuma gitti. Birbirinin eksiklerini tamamlayan bir team. Ah, trap. Blight yedik. Daha fazla hasar yemeden hemen içelim şeyimizi. Ah, trap varmış bir daha, görmedim. Çözdürürdüm o trap'i ben. Trap'leri göremiyorum ya. Şu yerde oluyor trap'ler de kaçıyor bazen abi. <clears throat> Bu arada Battle Room'a giriyoruz şimdi. Son iki şeyim kaldı bu arada. Şunları hızlıca bir keselim, tamam mı? Aslında şuna dalacaktım. Niye ona daldım bilmiyorum. Biraz düşüncesizce hareket ettim orada. 6 kritiği vurdu be. Hem de bleed vurdu arada. Debuff da aldık valla. %10 stres. O zaman sana ne yapalım biliyor musun? Size bir şöyle gömeyim. Toplamda 16 hasar vurmuş olduk. Oh be, dodge'ladı. Kötü oldu. Seni bir doğrayayım ben.
Press this advantage.
Güzel. Gazelcim güzel.
Give them no quarter.
Tiny Z atak yiyecek. Kurtarırsın sen. Bir şey olmaz o ikiden. Ama resolve olacak birazdan. Hopeless. Kötü bir durumda artık.
There can be no hope in this hell.
Kötü kötü konuşup milletin stresini arttıracak bu.
No hope at all.
Tiny. Ne yaptın Tiny?
Bence sana bir sokayım ben ya, gel. Lan 4 vurulmaz ya. 5 vur da ölsün. Tamam, seni aradan çıkarayım bari.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Şimdi sana da bir tek atayım pistol shot'la. Nasıl dodge'lar ya? Nasıl dodge'lar hocam? Sıra mı değişti galiba, öyle oldu. Tamam, team heal bastık.
Soothed. Sedated.
Tamam, bir daha sık bari.
Another abomination cleansed from our lands.
Volvox ne yaptın lan? Vurmadı vurmadı. Yapıştırdı.
These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten.
Feh. Default party order. <laughs> Az eğlensin dedim diyor. <laughs> Evet. Sürpriz. Sürpriz. Biz geldik. Seni bir hemen bandajlayalım. Ben unuttum ama zaten şeyin geçti. Tamam, bunların hiçbiri bleed yemeyecek. Bleed'ler hep 200. Bu arkadaşlara bleed atamayacağız. O yüzden bir toplamda 10 hasar vurmuş oldum. Okey, kabulümdür. Peki. İşaretledik. Pasladı ya. Tiny ne yaptın ya? Ayıp ettin ha. Marklamama rağmen canı az olana gidiyorlar yalnız. Hadi Volvox. Dayanabilirsin Volvox. Yes! Güzel. Tiny'ye sokacaklar. Soktular. Leper'ın adı neydi bizim? Gazel'di değil mi? Antiquarian'a bir tek isim koymadık galiba bu takımda. Oğlum ne hasarları var. Ne atak yaptılar ya. Şimdi herkese ve dodge verdik. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Seni mi aradan çıkarsam seni mi? Acaba 8'den fazla vurur mu? 5 ile 9 arası hasar vurur diyor. 2 ile 5 arası vurur diyor. Ha. Sanırım bunu atmak daha karlı benim için ya. %70 şansla vuruyor, bu 80. Ben seni çıkardım aradan be. Çıkaramadım. Bir Crusader'ım olmasını özlemişim ama bu arada.
Takım heal'ım bassak. Peki ne dersiniz? Bir team heal basalım mı ya? Tamam, sen şuna bir tek at artık. Oh! Nasıl misler ya? Çok sinir bozucu oğlum.
Ringing ears, blurred vision.
<gasps> Volvox GG.
The end approaches.
Volvox dayanmıştı ya. İlk partiden sağ kalanlardan biriydi Volvox. O zaman ne yapıyorsun biliyor musun Volvi? Hangisini aradan çıkarıyorsun? Sen bunu bir 3 ile 4 arası vuruyor. Her türlü alır bunu. Tamam. %80 şeyle 8 ile 15 arası bu da tek atar.
Back to the pit.
Evet. Şu Volvox'u kurtarmamız lazım bu fight'tan. Tamam hemen. Abi yine bir salma. Heh. Bir heal'la bakayım şu herifi. Aynen ya. Tamam onu birazcık toparlayalım. Yazık adama. Şimdi sen ne yap biliyor musun? %13,5 şansla crit vuruyor. %73 vuruyor. Blitz vuramayacak ki zaten. Tamam şunu aradan çıkaralım. Sonra seninle purge atayım ben. Bir heal'la bakayım Antiquarian. Tamam güzel gittik. Güzel güzel güzel. Güzel tertemiziz şu an. Şimdi purge'leyelim burayı. Bütün cesetler gitsin. Bu Gazel'in purge özelliği muhteşem bu arada. Bir takım heal'ı basalım. Toparlayalım herkesi bir. Bir kendine gelsin millet. Tamam artık vursan da bir şey olmaz Gazel'e ya. Gazel ayı gibi adam orada. Şimdi sen bir Grappling Blast'e bakayım ya. Sonra sana tek atacağım zaten. Bak geliyor. Geldi.
Another one falls.
Yes. Tertemiz. Güzel para.
Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
Güzel para. Güzel para kardeşim. Son oda kaldı bu arada. Tuzak var mı diye bakalım. Ha yemek bitti galiba. Bu sefer az yemekle gelmiş. Lan tuzak nasıl görmedim ya? Oha 11 hasar iyiymiş.
Ancient traps lie in wait, sprung and thirsting for blood.
Bak yine çaldı. Boş şey. Bir de zaten hastalanmıştı. Şu Antiquarian kim hırsız ya bizim ekipte? Aa bitmiş. Chest var mı burada? Yok. O zaman çıkalım.
The shifted corridors and sloped walls of our ancestry are beginning to feel familiar.
Ekip büyüyor. Arkadaki hırsız işte ya. Güzel para abi al. <clears throat> Dodge düşürüyor ama 10 damage arttırıyormuş. Damage stone.
2 XP kazandı. Ne geldi? Photomania. Güzel. Boss sen nasıl olacak? Boss seçemiyorsun. Zoofobi vardı. Hayvanlardan mı korkuyordu o da? Zoofobi. Zoofobi.
Women and men, soldiers and outlaws, fools and corpses.
Oo, fazladan 6 kişi alabiliyormuşuz da zaten yerim yok ya işin kötüsü.
All will find their way to us now that the road is clear.
Bugünün şeyi. Iluris artık aramızda mısın ya? Bir level'a göre dizelim bakayım. Iluris gelmiş, tamam. Stresi fullledik. Saint Pentacles under, tamam. Şeyden, Kuduz'dan da kurtulmuş Saint Pentacles. Tamam. Bakalım ne karakter. Oo, Seeker Man at Arms. Severim ben bunu. Ya Man at Arms güzel karakter. Şey güzeldir. Grave Robber güzel karakter. Occultist'i seviyoruz. Baya bak Bounty Hunter da güzel karakter. Bir de şey vardı. Houndmaster vardı. Bak bir tane Seeker mı alsak? Grave Robber alayım ya. Karar veremedim şu an. Healer almayacağım ya. Bu da çok güzel hasar vuran karakterlerden ya Bounty Hunter. Obsessed with food. Yemekle kafayı bozmuş. Hangisinin skill'leri daha iyi bakalım. Ruin'lerde daha çok şey oluyormuş, stres oluyormuş. Ama Kov'da iyiymiş. Bu kız iyi ya. Bu zaten Throw Dagger güzel silah. Poison Dart da güzel silah. Ya güzel skill. Seni geç. Sen iyi değilsin skill olarak o kadar. Rosary nasıl? God Fearing. Allah korkusu varmış. Canı %50'den fazlaysa %5 crit varmış. Bu da fena değil bu arada. Bounty Hunter ne yapıyordu? Bounty Hunter da iyi ya bu arada. Bir şey değil mi? Bounty Hunter alabilirim. Bounty Hunter alacağım.
The thrill of the hunt. The promise of payment.
Bounty Hunter iyi. Şimdi açacağımız bir şeyler var mı? Dur şeyden, Guild'dan açacağız. <clears throat> Şimdi çok stresli olan bir Tiny Z var. Tiny Z'yi bir tavernaya gönderelim. <laughs> Kadın haliyle genel eve mi gitsin? Ne yapsın? Fazladan bir altın daha ben burada değildim diye şey yaptı. Rüşvet verdi. Sanitarium'da şu Malili'yi bir iyileştirelim. Oha. Hangisini şey yapsak bilemedim ki. Tamam. Volvox'u da bir yerde dinlendirmemiz lazım. Penta'yı da atalım bir yere. Da paranın hepsi bunların streslerini manage etmeye gitmiş oldu böylece. Gazel de kalmış. Gazel'e de dua ettireyim bir yerde. Tamam şimdi stres sort by class activity. Tamam. Beşini de dinlenmeye falan gönderdik. Geriye Iluris, Santazma ve de bu arkadaşlar kaldı. Sübhaneke Allah'ım dedi. <laughs> Üçüncü bölümü de 3 mü 2 mi bu? Unuttum. 3 mü 2 mi bu bölüm? Bu bölümün de sonuna geldik. Yeni bir bölümle karşınızda olacağız. Kahramanlarımız şimdi dinleniyor. Yeni bir takım oluşturacağız. Yeni takımla yeni dungeonlara doğru gideceğiz. Öpülüyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.